Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Timuçin, yanımda Deniz var. Bugün e, Walk Dave oynuyoruz. E, daha çok istiyorsanız e, daha çok istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Ve bölmeniz için.
Ve şimdi
Evet arkadaşlar, çok öldürmeli bir oyun. Ee, yedi yaş ve altı bunu kullanamaz. Tabii kardeşlerinizin elinize vermeyin. Söyleyeyim, tedbirli olun. Gördüğünüz gibi uyarı çıkıyor.
zaten oraya çıkıyor.
Ama İngilizce olduğu için.
Gördüğü an tencere tavayı kapıyor, öldürüyor. Kardeşinize sakın sakın oynatmayın.
yedi yaş üzeri işte yedi yaş ve altı çocuklara çok büyük bir etkiler olabilirmiş. Onun için azıcık dikkatli olmanız lazım. Bu ne yapıyor lan?
Şuradaki akvaryumdaki e, şeyi alıyor. Adam
Adam mal mı? Bunu görmüyor mu?
hayır, o şeyi o kaleyi kaldırıyor burada. Kasa açılıyor. Sonra elini sokturuyor.
Abi ya ben bu oyundan bir bok anlamadım.
Abi adam soygun e, soyguna gelmiş çocuğun evine.
Ama sen bir bok oynamıyorsun. Çocuk elini uzatıyor, bilmem ne yapıyor. Mal gibi çocuk duruyor.
Bekle. Onun içinden şey gösteriyor. Alacak şimdi, büyük arı çıkaracak. Bak. Bak buraya, oraya bakma.
Evet. Abi çok iyi oyun ya.
Para kasası. Denko para kasası.
Oha çok iyi.
Evet arkadaşlar, böyle bir manyak oyun. Adam oraya geliyor. Ee, şey yapayım derken elektrik çarpıyor.
Ve adamın sonu oluyor arkadaşlar. Adamın zaten tipi kayık. Bir de sesi ayrıca kayık. Adam ölür. Adam zaten doksan yetmiş doksan ya da seksen yaşlarında zaten. Ne diyorsun lan?
İngilizce. Oğlum.
Vermiyor diye.
Lan biz oynamıyoruz ki, biz seyrediyoruz tek.
Soygun.
Evet, yani oynadığımız hiç oynamıyoruz artık.
Çocuğum için.
Şu an tek seyrediyoruz. Bakalım oyun başlayacak mı?
Bak ne olacak şimdi. Zız çarpacak.
Biz oynamıyoruz ki. Bunu niye yükledin ki sen?
O onu siz boş verin arkadaşlar.
Biz oynamıyoruz ki.
İyi günler yayınlar. Sadece bu tanıtmaydı. İyi günler yayınlar. Abone olmayı unutmayın.